Bin abone olduk. Oley! Buradan herkese teşekkür ediyorum. Birinci aboneme de, yüzüncü aboneme de, iki yüzüncü aboneme de, bütün abonelerime çok teşekkür ediyorum. Hepinize merhabalar, ben Talha. Bugün benim için çok önemli bir haberle karşınızdayım. Kanalımızın hedeflerinden biri olan bin aboneye ulaştık. İnşallah yüz bin aboneyi de, bir milyon aboneyi de, on milyon aboneyi de görürüz. Buradan bütün abonelerime teşekkür ediyorum. Birinci aboneme de, ellinci aboneme de, yüzüncü aboneme de, dokuz yüzüncü aboneme de, bütün abonelerime çok teşekkürler ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hepinize merhabalar. Bugün e, Formula bir açılım videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım.
Bugün sizi haritada bile çoğu kişinin bulamadığı küçük bir ülkeye götürüyorum.
Bugün yine bir tane aldım.
Burundi. Evet, dünyanın en fakir ülkelerinden biri olarak geçiyor.
Anneme sordum sence bunun içinden ne çıkar diye.